Hayalle yaşarken gerçek dünyada zamanı içmişiz, haberimiz yok. Ömürle yüz yüze geldik aylara, harcanıp gitmişiz, haberimiz yok. Harcanıp gitmişiz, haberimiz yok. Kötü bir söz gibi düştük dillere, zamanı içmişiz, haberimiz yok. Ümitle bağlanıp acı günlere, gözyaşı dökmüşüz, haberimiz yok. Gözyaşı dökmüşüz, haberimiz yok. Hayalle yaşarken gerçek dünyada zamanı içmişiz, bilenimiz yok. Har yüz yüze geldik aylara, harcanıp gitmişiz, haberimiz yok. Harcanıp gitmişiz, haberimiz yok. Kötü bir söz gibi düştük dillere, yanlış yol seçmişiz, haberimiz yok. Gözyaşı dökmüşüz acı günlere, harcanıp gitmişiz, haberimiz yok. Harcanıp gitmişiz, haberimiz yok.